Yağ nedir? Yağlar yapısında karbon, hidrojen ve oksijen elementleri bulunan moleküllerdir. Yağlar hücrenin yapısında bulunur. Vücuda enerji sağlar, yağda çözünen vitaminlerin depolanması ve bağırsaktan emilmesini sağlar. Kanın pıhtılaşması gibi pek çok biyolojik reaksiyonda rol alır. Yaş, cinsiyet, fiziksel aktivite sıklığı gibi çeşitli faktörlere bağlı olarak değişkenlik gösterse de yetişkin bir insanın vücut yağ oranı ortalama yüzde on beş ila yirmidir. Yağlar insanlar için temel besin maddelerinden biridir. Ancak unutulmamalıdır ki yağ enerjisi yüksek bir besindir. Eğer enerji alımımız harcadığımızdan fazla olursa vücudumuzdaki yağ oranı artar. Vücut yağı deri altı, iç organların çevresi, kasların içi gibi vücudun çeşitli yerlerinde depolanabilir. Vücut yağ oranının belli bir seviyenin üzerine çıkması kişide obezite, kalp damar hastalıkları ve tip iki diyabet gibi problemlerin meydana gelmesine sebep olabilir. Sağlıklı ve dengeli beslenmenin önemli bir parçasını yağlar oluşturur. Somon, uskumru, avokado, susam, zeytin, ceviz ve diğer kabuklu kuru yemişler gibi gıdalarda bulunan yağlar doymamış yağlardır. Bunlar yeterli seviyede tüketildiğinde sağlık açısından faydalı kabul edilir. Peynir, tereyağı, kırmızı et gibi gıdalarda bulunan yağlar doymuş yağlardır. Bunlar sağlık için faydalı kabul edilse de fazla tüketimi sağlığı bozabilir. Çoğunlukla endüstriyel olarak üretilen kızarmış yiyeceklerde, unlu mamullerde, cips ve kraker gibi işlenmiş gıdalarda bulunan trans yağlarsa sağlıksız kabul edilir ve tüketilmemesi önerilir.